Efendim selamlar, saygılar. Yepyeni bir P U B G videosuna hoş geldiniz. Bugün solo modda oynuyoruz. Uzun zamandır solo ve T P P moda oynamıyorum. Genelde dereceli maçları oynuyorsunuz, oynuyorum biliyorsunuz. O yüzden bu maçı da öyle T P P modda solo olarak oynayalım dedik. T P P modda çok çakal olduğu için biraz daha zorlayıcı oluyor. Daha da güzel oluyor derken buraya hiç gelen olmadı mı ya? Kaç kişi süzülüyordu bu tarafa çünkü. Bu, bu haritayı da çok bilmediğimden dolayı öyle ilk bulduğum yere atlıyorum yani açıkçası. Şimdi birazcık loot yapalım abi. Ondan sonra direkt adam arayalım. A K fena değil. Çanta üç de güzel. Kaskı da bir seviye iki yapabilirsek. Niye durmuyorsun abi? Burada çatışalım da. Allah, bunlara takılıyor muydu böyle? Abi adam hiç arkasına bakmadan kaçtı ya. Allah Allah. Şu önümüzden bir ses geldi. Bak bak. Hayır, vurma onu. Ben vuracağım. Ah be, aracın demirine çarptı. Bu ilk önce başka birine sıkıyordu ya. Şimdi oraya gitmek tehlikeli ve biraz toto ister ama kimle çatıştığını bilmiyorum çünkü bu adamın. Sanırım kimse yok gibi. Bunun tahtası nereye gitti abi? Bu adamın kasası nerede? Lan buradaymış.
Arkayı bir kontrol edelim abi. O araba sanırım geçti gitti. Diğer araba da gitti gibi. Güzel. altı x'i var. Yanak dayanağı var. Of of of. Adam toplamış ya. At baba. Ya ben motorumu geri alacağım ya. Orada adam var abi. Dedim oradan bir şey çıkar bize diye. Abi arabaya sıkıyor. Bak bu Jason olabilir ha. Gördüm. Lan. Paranın. Kişi aşağıda, bir kişi yeni geldi. Bakalım neler olacak. Elbagi sen gittin oğlum, bir kişi de aşağıda var. Bence var. Bunu anlamanın tek yolu var abi. Yılan modu. Kayanın oradaydı adam. O adam orada bekliyor bence. Acelemiz var mı abi? Bekleyelim mi? Ulan onlar çakalsa biz de çakal be. Şimdi bu, bu şekilde e, yani rushlayıp da saldırıp da çok öldüm. O adam taşın arkasındaysa şu an bizi bekliyor. Biz ona koşarsak abi direkt aim'i koyup, bir de F P S farkımız var zaten. Direkt Bir de bu. Bir de bu geldi şimdi. Kötü olduk. Arada kaldık. Kayayı oradan silmem lazım. Tamam, sen de gittin. Diğeri kaldı. Burası nasıl bir tepe ya? Ulan herkes buraya geliyor. Of. Gördüm herifi. Gelme buraya. Bu beni bilmiyor mu ya? Ağaca çarptı ya. Allah'tan yelekten vurdu. Şu bombayı ye ve öl. Abi hep ağaca çarpıyor. Çıldıracağım ya. Ya sağlam yelek var mı? Şimdi ona bir şekil yapacağız yapmasını da. Şu arkam beni çok tedirgin etti ya. Dördü at abi. Sadece sisimiz var. Bunda bir cacık var mı? Göstermiyor şerefsiz, göstermiyor. Ah be ulan. Daha da durmaz orada. Arkadaş. Herkes Chuck Norris ya.
Geber lan. Çakal şimdi yine gelir. Güzel güzel. Güzel aksiyon oldu burada abi. Şimdi, şimdi seni sileceğim abi. Hala aynı yerdesindir inşallah. Abi bu herif çok çakal la. Neler oluyor? Dur, nerede durdu? Bak bak orada duruyor. Hala orada duruyor. Ne varsa kustum üstüne. Lan ben adamın A K'sini mi aldım? Tüh. Tüh. Oğlum ben adamın A K'sini almıştım, hiç haberim yok. Alanı da buraya çeke çeke alanı burada bitirecek ha. Ulan kaç tane adam vurduk da hiçbirini lootlayamadık ki ya. Sis de yok. Sabit dur. Lan çok yedi be. Lan nerede durdu? Ya, ya bak başka adam aldı ya. Lan bana bari asist vereydin. Abi burası karışık ya. Acil dışarı oynamam lazım. Kaç adam oldu? altı. İyi. Fena değil. Yalnız burada iyi iyi leş yaptık ya burada. altı leş.
Şama dört geliyor. İyi yer alamadık ama açıkta da olsa iyi adam öldürdük. Bir drop'umuz eksik ya. Drop'umuz olsaydı iyiydi. Hala arabayla gelen var ya. Hala ya. Solo oyunlarda araç ne kadar yer belli ediyor. Farkında mısınız? Tam takım oyunlarında okey. Ben zaten şu arabalı oynamaya çok alışamadım ama alışmam da gerekiyor kesinlikle. Solo oyunlarda bunu beceremedim. Bazen işe yaramıyor değil. Hadi bende K N T var. Bu D M R'lı. Baba baba baba. Oo, çok uzak. Bak ya. Yine beni buldu ya. Yine beni buldu arkadaş. Neredeydi şu yatan? Çok yukarı. Önüne düştü lan. Allah Allah. Oğlum vursana şunu. Arabalı nereye gitti? Allah, buraya kadar geldik. Buradan sonrasında da bakacağız. Ne kadar yaşarız bilmiyorum. Sağ evler dolu. Karşısı dolu. Solum zaten dolu. Sormuş. Solum evlerde en az iki kişi var. Bu taraf şey sağım evlerde özür. Allah, alanı nereye çekti? Alanı müthiş çekti. Öyle bir yere çekti ki alanı. Abi sis yok muydu şu adamda ya hiç? Yok. Nereden sıkıyorsunuz oğlum? Bak ya, dropların oradan sıkıyorlar. Ben abi buradan alana gideyim de.
Yapma be. Bir anlık durdum sadece ya. Bir anlık durdum ya. Herif beni izliyormuş sanırım, değil mi? Bakalım. Bir anlık durdum ya. Ama tabii yani orada durulmaz. Evet, o da vektörü var, tabancası var. Orada bekliyormuş zaten. Adama doğru da gidiyormuşum yalnız ben ha. Evet. Bak şimdi izledi. Orada bir anlık durdum. Direkt yapıştırmış. Evet, yapacak bir şey yok. sekizinci olduk sanırım. altı kill fena değildi. Ee, haritaya da yavaş yavaş alışıyorum. Normalde Taego'nun yabancısıyım ve hani tam olarak nerelerde oynanır, oynadıkça daha da geliştiririz. Ee, umarım ee, eğlenceli bir dakikalar sunabilmişimdir size. Sonraki videolarda tekrar görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.